Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgemizdeyiz. Yine her zamanki gibi altı yüz metrekare köşe başında kalan güzel bir arsanın içerisine kurulmuş olan dört artı bir full akıllı sistemden oluşan harika, şahane bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten işçilik kalitesi, malzeme kalitesi oldukça yüksek. Ee, baştan aşağıya özenle yapılmış harika bir villa. Bir de bu villayı diğer villalardan ayıran çok büyük bir özellik var. Onu da hemen söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Didim'de artık arsalar çok değerli, çok kıymetli. O yüzden beş metrekaresi bile evin içerisinde, evin kullanımında ciddi, önemli ölçüde rol alıyor. Onu söyleyeyim sizlere öncelikle. Şimdi Didim'in içerisinde en büyük arsalar genelde beş yüz metrekare olan arsalardır. Yani e, villanızda ben büyük bir villa istiyorum, geniş bir bahçesi olsun dediğiniz takdirde yüzde seksen karşılaşacağınız evin arsası beş yüz metrekare olacaktır. Burada altı yüz metrekare arkadaşlar, altı yüz metrekare arsa içerisinde ve köşe parseldeyiz. Köşeler bilirsiniz her zaman daha pahalıdır, daha çok, daha çok tutulmaktadır ve buranın altı yüz metrekare olması gerçekten çok büyük ölçüde hem evin içerisinde hem de bahçede büyük bir rol oynamaktadır. Şimdi öncelikle bundan bahsetmek istedim sizlere. altı yüz metrekare arsanın içerisine kurulmuş olan yüz yirmi altta yüz yirmi üstte net olarak iki yüz kırk metrekare kullanım alanına sahip bir villadayız şu anda. Gerçekten full akıllı sistem olması, ön tarafında büyük bir havuzu, yan tarafında jacuzzi, hemen yan tarafında ateş çukurunun olması şu anda günümüze baktığımız zaman teknolojiye ayak uydurulmuş bir villa olduğunu söyleyebilirim sizlere. Satış rakamımız on sekiz milyon T L'dir arkadaşlar. on sekiz milyon T L üzerinden pazarlığımız bulunmaktadır. Şimdi bahçeyi anlatmak istiyorum sizlere. Bahçede arkadaşlar yaklaşık elli çeşit bitkimiz var. on sekiz adet, yirmi adet arasında ağacımız var. Burada yan taraflarda, e, karşı taraflarımızda bonsai örgülü ağaçlarımız var. Yani bunların hepsi aslında bir güzellik katıyor villaya diyebilirim. İki katlı bir villadır. Etrafımızda yine beş yüz metrekare arsa içerisinde olan villalarımız var. Hepsi de iki katlı imarı var arkadaşlar. Yani iki buçuk kat veyahut da bir teraslı villa yapamıyorsunuz. Veyahut da şuraya bir daire yapayım, öyle bir şey yok. Etrafımız sadece lüks villalardan oluşmaktadır. Buradaki de etrafımızdaki villaların en iyisi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Evin içerisindeki kalite çok güzel. Dış cephesi zaten harika. Burada güneş kırıcılarımız var. Gece görüntüsü çok güzel. Artık gece, yani gündüzlere o kadar çok yoruluyoruz ki sıcak gerçekten bizi çok kötü yapıyor. Hem müşterileri gezdiriyoruz hem villa çekiyoruz. Ee, video karışık. Hepsini bir araya topladığımız zaman gün içerisinde gerçekten bize bile zaman kalmıyor arkadaşlar. O yüzden yoksa sizlere gece tanıtımı yapmak çok isteriz. Çünkü gece gerçekten çok güzel gözüküyor villalar. Şimdi villamızın ana girişi bu tarafta.
Sizlerle ilk başta girerken buradan girmemiştik. İlk etapta o taraftan başladık. Normalde ana girişimiz burası arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir otopark alanımız var. Üstü kapatılırsa iki tane aracın rahatlıkla sığabileceği, hatta komple kapatırsanız arabayı bile bırakıp gidebileceğiniz kadar bir mesafemiz bulunuyor burada. Hem yaya girişimiz var, hem normal otopark girişimiz var. Yaya girişi yan tarafta, otoparkın kapısı ayrı, ikisi birbirinden bağımsız. Şimdi mal sahibi kendisi burada olmadığı için evimiz full akıllı sistem olduğundan dolayı arkadaşlar biz e, burada şu anda sadece panjurları açıp kapatabiliyoruz. O da kendisi ayarlıyor zaten. Şimdi ön taraftan girelim. Salonumuzdan başlayalım. Evin dışarısı çok güzel biliyorum ama dışarısının güzel olduğu kadar içerisi de güzel diyebilirim sizlere. Alt tarafta yüz yirmi metrekarelik net kullanım alanımız var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir metrekare. Girişimizi aslında istersen Baran gel buradan başlayalım bir. Ana girişimizin burası olduğunu öncelikle bir söyleyelim. Şimdi ana kapımız burası arkadaşlar. Çelik kapımız var. Güzel de bir çelik kapımız var. Giriş yaptığımız takdirde bu şekilde bir antre oluşturulmuş. Küçük bir koridor alanımız var. Sol tarafımızda müteahhit firmanın yapmış olduğu evin içerisinde kalacak olan güzel bir vestiyer alanımız var. Üst taraflar dolaplı. Burada çekmecelerimiz var. Burada askılık yerlerimiz var. Hemen yan tarafımızda Audio markanın akıllı sistem bir paneli bulunuyor arkadaşlar. Şimdi en alt katta ebeveyn banyolu bir odamız bulunuyor. Şöyle alabilirim seni Baran bu tarafa. Ebeveyn banyolu bir odamız var arkadaşlar burada. Çok büyük bir avantaj. Yani illaki şu anki yaşlarınızı değil de daha sonraki yaşlarınızı düşünecek olursak alt katta bir odanın olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Burada da ebeveyn banyomuz var ki ben bu evdeki banyolara bayılıyorum. Çok güzel yapılmış, özenle yapılmış. Hem renkler hem mobilyalar gerçekten çok güzel tasarlanmış. Bakın burası bizim duş alanımız. Burada bir nişimiz bulunuyor. Yan tarafımızda Vitra'nın gömme rezervuarı ve tam karşımızda da çok güzel bir Hilton lavabo setimiz var arkadaşlar. Burada bir kapı bırakılmış, iki tane pencere bırakılmış. Buradaki kapıdan yan taraftaki bahçe alanına, arka tarafımızdaki bahçe alanına çıkış sağlayabiliyorsunuz. Şimdi alt katta odanın içerisinde bir ebeveyn banyosu olduğundan dolayı yine de ekstra olarak buraya da ortak kullanabileceğiniz bir lavabo alanı eklenmiş. Baran şöyle telefonu hafiften yukarı doğru da kaldırmanı istiyorum. Şu aynanın da bir modelini görsünler. Arkadaşlar ayna aşağıdan başlıyor yukarıya kadar, yukarıdan da tavana kadar devam ediyor. Farklı bir model, Didim'de olmayan bir model. Olmayan yapıldığı takdirde gerçekten ilgi çekiyor, ilgi görüyor. Burada bir Mutfak alanımız var ki gerçekten çok büyük, çok güzel bir mutfak alanı. Şu mutfak alanının içerisine bir masa atıp yemek yeme şansınız yok. Onu bir öncelikle söyleyeyim sizlere. Ama benim kafamda tasarımım var. Şimdi birazdan bahsedeceğim sizlere. Şöyle öncelikle bir mutfak alanından başlayalım. Arkadaşlar bu mutfak alanımızdan dışarıya çıkış yapabiliyoruz. Mesela şurası zaten üst tarafta güneş kırıcılar yapılmış. Burada masanızı attığınız takdirde sabah kahvaltınızda akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Güzel bir bahçe mobilyası buraya eklenebilir. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi buraya geldik. Arkadaşlar e, dolap kapaklarımız tavana sıfır olacak şekilde yapmışlar. Antrasit gri, açık rengi, koyu rengi, metalik gri rengi hepsini bir arada kullanıp çok güzel bir işçilik çıkartmışlar. Mikrodalga fırın, buzdolabı ve ekstra dolap kapaklarının yeri içinde karşı taraf düşünülmüş. Şimdi evin içerisinde de, orası dışarıdaydı. Evin içerisinde de arkadaşlar şu alanı yemek alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Bakın orası içinde gayet müsait. Şimdi de salon alanımızı inceleyelim. Arkadaşlar buradaki kullanılan fayansların hepsi farklı. Bakın size evle alakalı birkaç tane de bilgi verecek olursam hemen kısa bir vaktinizi alayım. Şimdi şuradan bakalım. Şimdi buradan elimde bilgileri de var. Size kısa kısa bahsedeyim, hem de net bir bilgi vermiş olayım. Arkadaşlar bu aşağıda görmüş olduğunuz, zeminde görmüş olduğunuz fayanslarımız farkındaysanız daha önce hiçbir villada görmediğimiz şeyler. Arkadaşlar bunlar yüz yirmiye yüz yirmi tek bir parça halinde yapılmış olan seramik mat fayanslardandır. Şimdi biz genelde parlak parlak fayanslar görüyoruz ama bu parlak fayansların artık modası geçti. Artık mat genelde tutuluyor. Burada da bu villada da bu tutulan bir şey yapılmış. Şimdi şöyle yukarıya doğru da kaldırmanı istiyorum Baran. Giriş yaptığımız takdirde burada güzel bir galeri boşluğumuz var arkadaşlar. Evimiz galeri boşluklu bir ev. Şimdi oraya sabitlenebilirsin. Bu avizemizin arka tarafında yapılmış olan arkadaşlar sıradan bir tablo değil. Onun da hemen size bilgisini aktarayım. Şimdi orada da galeri boşluğunda da İtalyan bir hürriyalist ressamın kendine ait olan bir tablo çalışmasını görüyoruz arkadaşlar. Hemen West, e, burada televizyon ünitemiz için hazırlanan bir yerimiz var. Bu televizyon e, ünitesinin yan tarafında tam köşede kalan da Alman malı bir şöminemiz var arkadaşlar. Alman malı yapılmış. Bu şöminenin ekstra bir avantajı daha var. Burada yaktığınız takdirde üst kattaki üst kattaki e, banyo var. E, yatak odası var. Özür diliyorum. Üst kattaki yatak odasını da aynı zamanda ısıtabiliyor. Onu da aktarayım sizlere. Ve son olarak da en alt katımızda da şuradaki merdiven altını bu şekilde görsel olarak güzel bir çalışma yaparak değerlendirmişler. Şimdi artık üst katımıza doğru çıkış yapalım. Toplamda dört yatak odamız var. Bir tanesi alt kattaydı. Üç tane yatak odası da Üst katta var arkadaşlar. Şimdi üst kattakileri inceleyeceğiz. Toplamda üç tane odamız bulunuyor. Arka taraftan başlamadan önce şimdi burada da bir merdiven boşluğumuz var fark ettiyseniz. Buradaki merdiven boşluğumuzun karşı tarafında gözüken yerde, bu da sıradan bir tablo değil arkadaşlar. Burası da Ağrı Dağı'nın uydudan çekilmiş olan resmidir. Onu da aktaralım sizlere ve ilk odamızdan başlayalım. Arkadaşlar burası bizim yatak odamız. Ana yatak odamız. Burada kendine ait küçük bir balkonumuz var. Villamızın asıl cephesi, asıl olan ön cephesi burası. Burası da bizim batı cephesine bakmaktadır. Yani güneş tam arka taraftan doğmaktadır. Tam olarak karşımızdan batmaktadır. Gece, yani akşam üzeri e, güneş batarken o kadar güzel bir görüntüsü var ki gün batımının burada oluşturmuş olduğu gerçekten harika diyebilirim. Bakın buradaki yapılan ekstra bir işlemi söyleyeyim sizlere. Burada şeffaf bir cam bırakılmış arkadaşlar. Şeffaf camımıza ekstra polarize özelliği eklenmiş. Dışarıdan içerisi gözüküyor ama e, şey dışarıdan içerisi gözükmüyor ama içeriden dışarısı rahatlıkla gözüküyor ve burada galeri boşluğunu görüyoruz. Gerçekten bunlar da çok önemli. Yaklaşık on beş metrekarelik bir kullanım alanımız var ve bu odamızda da yine bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Banyolardaki kullanılan malzeme, renk, ton, işlem bütün hepsi aynı olduğu için çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada bataryalarımıza baktığım zaman da Artema markanın bataryaları mevcut. Bunları söylüyorum ki evdeki kaliteyi görün diye. Ana e, ana olarak kullanılan banyo lavabomuz burası arkadaşlar. Ortak alan diye geçen üst kattaki alanımız burası. Şimdi burada bir e, görmüş olduğunuz gibi bir mobilya çalışması yapılmış. Şunları açalım. İçerisinde çekmeceleri mevcut. Burada alt tarafta da çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Hemen yan tarafında aynı Hilton lavabo setimiz bulunuyor. Spot aydınlatmalar eklenmiş. Tam köşede bakın kocaman bir pencere yapılmış. İşte bunlardan lazım. Gerçekten banyolara bu şekilde pencereler gerekiyor. Buğulu camı da koydukları takdirde zaten hiçbir zararı olmuyor bizlere. Arkadaşlar şimdi burası, bu odaya en son bakalım bence bana. Yok, buraya şimdi bakalım, en son o tarafa bakarız. Burası çünkü çocuk odası. Yani evimizin en küçük odası burası. Ama seni bu tarafa alacağım. Çünkü orada bir çıkıntımız var. Onları da göstermek istiyorum aynı zamanda. Yatak başlığı için zaten tasarlanan yer burası. Burada da çok güzel bir dolap yapabileceğiniz bir alan var arkadaşlar. Gömme dolap koyduğunuz takdirde burada yine e, güzel bir kullanım alanı kalacaktır sizlere. Oradan da küçük bir balkonumuz var. Bu da yine ön cepheye bakan bir balkonumuzdur. Son odamız da burası arkadaşlar. Burası da bizim orta kattaki üçüncü odamız. Burası da yine ebeveyn banyosu bulunuyor. Şu anda Baran sizlere gösteriyor. Arkadaşlar burada her şey akıllı sistem, her şey merkezi sistem. Burada klima haricinde multi power sistem kullanabilirsiniz. Multi klima sistemi kullanabilirsiniz. Hepsinin yerleri hazırlanmış bir şekilde, sadece tesisatı yapılmamış bir durumda. Alarmların, duman sensörlerinin hepsi her odada aktif. Burada yine bir e, pencere sistemi yapılmış. İki tane sabit ama açılabiliyor ve toplamda şu anda dört tane oda gezdik sizlerle birlikte. İlk odamızda bitirelim, balkon alanına çıkış sağlayalım. Buradan hem ön taraftaki cephemizi görün hem de burada bitirmiş olalım videomuzu. Şimdi toplamda dört tane oda gezdik arkadaşlar. Kısmi ayrı mutfak ama Amerikan mutfak tarzında. Şu yan taraftaki yere de bakabiliriz. Bakın örnek olarak gösterelim bunu sizlere. Yan tarafta şu anda oturan insanlar var. Yani yerleşmişler, oturuyorlar. Şurada az ileride de bir tane villamız vardı. Full eşyalı olarak sat-, satılıktı. O da e, geçtiğimiz hafta ya da maksimum on gün önce orası da satıldı. Hatta şu an aileler oraya yerleşmişler. Havuza giren çocukları görebiliyorum buradan. Yani e, karşı taraftaki tarlayı görüp de çok e, kullanılamayan bir yerde, şehrin dışında bir yerde mi ev satıyorsunuz gibi yorum gelebiliyor. O yüzden bunları örnek veriyorum. Arka tarafta da villalarımız var. Arka tarafta da iki tane ailemiz şu anda yaşıyor. Arkadaşlar Didim'de lüks villa istiyorsanız bu bölgeyi tercih etmek zorundasınız. O yüzden e, villalar bölgesi diyoruz. O yüzden Efeler Mahallesi'ndeyiz diyoruz. Bilgisini verelim. altı yüz metrekare tam köşe başında bulunan çok güzel bir villa tanıttık sizlere. on sekiz milyon satış rakamımız vardır. Bu rakam üzerinden tabii ki de pazarlığımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.